Yaralı Caillou. Çok güzel bir gündü. Caillou, annesi ve Rosie parka gideceklerdi. Caillou yanına hangi oyuncağını alacağına karar vermeye çalışıyordu.
Uçağımı almaya karar verdim. Hadi gidelim.
<laughs> Bizi bekle.
Bana bak anne, uçağım gerçekten çok hızlı uçuyor değil mi? Ben bu dünyanın en hızlı jet pilotuyum.
Caillou, şimdiye kadar uçanların içinde en hızlısı sensin.
Yaşasın!
Yavaş ol biraz Caillou. Koşu ayakkabıların yok.
Aa!
Aa, Caillou, iyi misin canım?
Caillou'nun dizleri kanamıştı ve gerçekten çok ama çok acıyordu.
Caillou düştü. Ah, acıyor anne, çok acıyor. Of, of olmuş.
Aa, zavallı Caillou, iyileşeceksin. Hadi eve dönelim, seni temizleyeyim. Bugünkü ilk hastam sensin. Oldukça kötü düştün, gördüm. Bu yüzden önce yarayı iyice incelemem gerek. Bakalım kırık falan var mı?
Caillou annesinin doktor taklidi yapmasını komik buldu.
Hmm, iyi. Önce seni biraz temizleyelim bakalım. Tekrar uçağına kavuşman çok da uzun sürmez.
Aa!
Aa, sadece bir dakika canım.
Caillou tıpkı gerçek bir pilot gibi cesur olmaya çalıştı.
Hastamın neye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Hemşire Rosie, acaba bana o kutudan biraz pamuk verebilir misin?
Hemşire Rosie.
Şimdi bu yarayı temiz tutar ve yara çabucak kapanır. Bir şeye daha ihtiyacımız var. Evet, sizce ne olabilir Rosie hemşire?
Yara bandı.
Hı hı, kesinlikle.
Evet, şimdi de sıra iyileştirici meyve suyuna geldi.
Aa, olamaz.
Aa, evet, bu bir müddet acı verebilir canım. Ama kısa bir süre. Hadi seni uçağa bindireyim.
Rosie de.
Rosie, sen benim yardımcı pilotum ol. Sen önden git ve bana yolu göster.
<laughs>
İşte geldik. Size çok özel uçağımızın cam kenarında bir yer ayırdık efendim.
Caillou'nun dizleri gerçekten birazcık acıyordu ama yara bantlarından hoşlanmaya başlamıştı.
Caillou, of of uçak.
Siz bu uçağın çok özel bir müşterisi olmalısınız bayım. Çok özel müşterilere kurabiye ikram edilir.
Teşekkür ederim.
Caillou dizlerinin biraz daha iyi olduğunu hissetti. Yürüyünce acıyıp acımadığını kontrol etmek istedi.
Beni yakalayamazsınız.
Billy. Leo. Clementine ve Billy. Leo'yu da gördüm anne. Sanırım parka gidiyorlar.
Benim hastamın dizleri iyileşti mi acaba? İstersen biraz odada şey yani uçakta yürümeyi dene.
Caillou dizlerinin oldukça iyi olduğunu hissetti.
Rosie iyi etti. <laughs> Ben pilotunuz Caillou. Şimdi parka doğru uçuşa geçiyoruz.
İniş takımlarımız gayet iyi durumda efendim. Yardımcı pilotumla bir görüşeyim. Rosie, parka inebilir miyiz acaba?
Hi.
Evet, rotamız park ve ben pilot ve yardımcı pilotun parka uçuş için ne ihtiyaçları olduğunu biliyorum.
Bak anne, ben çok iyi bir pilotum.
<laughs> Evet, evet. Bu yüzden sana rozet taktım canım. Ve uçuş sırasında bütün iyi pilotlar ne giyer acaba?
Koşu ayakkabıları.
Evet, öyle.
Clementine, Leo.
Caillou, uçağına ne oldu senin?
İniş sırasında bir kaza yaptım. Gördün mü?
Oo.
Ve kendimi biraz iyi hissedince annem bana pilot rozeti taktı.
Ne güzel. Sen gerçekten çok cesursun Caillou. Hala acıyor mu?
Önceleri acıyordu ama artık acımıyor. <laughs> Rosie yardımcı pilot. <laughs> En hızlı benim.
Hadi beni yakalayın. Aa, aa, aa.
Ay iyi misin Leo?
Evet. Şimdi ben senin doktorun olacağım. Öncelikle bir yaraya bakalım. Aa, işte burası çok ağrıyor. <laughs> Şimdi de yarayı temizleyelim Leo. Tamam. Bakalım her şey yolunda mı? Tamam mı? <laughs> Şimdi daha iyisin.
Teşekkür ederim Doktor Caillou.
Şimdi herkes uçuşa hazır mı peki?
Evet.
Evet. Motorları çalıştırın.
Hmm.